Bir menfaat karşılığında yalan haber uyduran, yalan propaganda yapan ve kitleleri yönlendirmeye çalışan insanlar her zaman olmuştur. Şu anda da olmaktadır. Ve yapmış oldukları propaganda da hakikaten de işe yarıyor. Yani e, güçsüz olan insanları güçlüymüş gibi gö- gösteriyorlar. Zalim olan insanları mazlummuş gibi gösteriyorlar. Mazlum olan insanları zalimmiş gibi gösteriyorlar. Hakikaten de mesela bir Ebu Sufyan'a bakın, bir Allah Resulüne bakın. Allah Resulü ne diyor? Hiçbiriniz gelmese ben tek başıma gideceğim diyor. Ebu Sufyan ne diyor? Ben gidiyorum, siz geliyorsunuz, ne yapıyorsanız yapın diyor mesela. Tam tersi. Allah Resulü bunu da söylüyor. Diyor ki ihfazillâhe yahfazke. Sen Allah'ı koru ki Allah da seni korusun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şimdi siyer derslerimize devam ediyoruz inşallah. Beni Nadir Yahudilerin sürgününden bahsetmiştik ve onunla alakalı Haşr suresinde inen ayetlerden bahsetmiştik. Şimdi devam ediyoruz inşallah. Hicretin kaçıncı yılındayız şu an arkadaşlar? Hicretin dördü, beşi civarları vesaire. Şimdi hatırlarsanız Reci ve Biri Maune olayları olmuştu. Çevredeki Bedevi kabileler e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ve ashabına ihanet etmişlerdi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunun intikamını almak için yola çıkıyor. Necid bölgesine gidiyor. E, burada işte o Gatafan kabilesi, e, Meharib ve Saleboğulları kabileleriyle savaşmak üzere yola çıkıyor ashabıyla beraber. Gidiyorlar arkadaşlar, onlarla karşılaşıyorlar. Tabi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın geldiğini öğrenince bunlar dağılıp gidiyorlar. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısına çıkamıyorlar. Ve dolayısıyla savaş olmuyor. Savaş olmadan geri dönüyorlar Müslümanlar. Tabi burada bazı olaylar yaşanıyor. İnşallah onlardan bahsedelim. Yani gidişte ve dönüşte. Bu olayın ismi arkadaşlar Zatur Rika. Zatur Rika gazvesi olaraktan adlandırılıyor. Niye Zatur Rika demişler? Çünkü Rika arkadaşlar yama demek. Böyle bez parçası demek. Müslümanlar deveye nöbetleşe biniyorlar. Yani altı yedi kişi bir tane deveye biniyor. Çünkü deve yok herkese. Diğerleri de yayan olaraktan gidiyorlar. Çölün sıcağı, ayaklarına doğru düzgün ayakkabı da yok. Ayakları arkadaşlar paramparça oluyor. Hatta bazılarının tırnaklarının sökülecek hale geliyor. Böyle oluyorlar. Ondan dolayı ayaklarına böyle elbiselerini falan kopartıyorlar. İşte bez parçaları. Ayaklarına bez parçası bağlıyorlar. Ve yola o şekilde devam ediyorlar. Bu sebepten dolayı bu olaya Zatur Rika Savaşı deniyor, gazvesi deniyor. Bu e, gazvede şöyle bir e, olay var. Korku namazı diye bir şey var. Korku namazı bu savaşta kılınıyor. E, korku namazı ne demek? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam namaz kılarken savaşçıların yarısı arkasında. Askerlerin yarısı arkasında. Diğer yarısı nöbet bekliyorlar. Düşman saldırır diye. Bunlar böyle bedevi kavim olduklarından dolayı, böyle ihanet bunların damarlarına işlemiş olduğundan dolayı namaz esnasında da saldırabilir diye bunlar bu şekilde yapıyor olabilirler. E, çünkü hatırlarsınız Reci ve Bir Maune olaylarında.
Ee, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la beraber namaza duruyorlar. Bir rivayette bir rekat, diğer rivayette iki rekat kılıyorlar. Sonra e, o nöbet bekleyenler geliyor. Diğerleri gidiyorlar. Nöbet bekliyorlar. E, iki, ikinci saf kılıyor ve bu şekilde namazı bitiriyorlar. Yani Allah Resulü mesela dört rekat kılmış oluyor. Diğerleri ikişer, ikişer rekat kılmış oluyorlar. E zaten sefer halindeyken namazları iki rekat kılmak da müstehap. Kılabiliyor yani. Bu şekilde bir namaz kılınmış oluyor bu olayda arkadaşlar. Mesela dönüşte yine Peygamber Aleyhisselatü ve ashabı konaklamışlar. Allah Resulü kılıcını şeye bir tane dala asmış. Uyuyor. Bir tane müşriklerden bir tanesi gelmiş Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürmeye. Alıyor kılıcını eline. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o esnada uyanıyor. Diyor ki benden korkuyor musun? Allah Resulü diyor ki yok korkmuyorum. E seni benden kim kurtaracak şimdi diyor. Allah Resulü Allah diyor. Böyle bu şekilde. Adam bir an eli titriyor, kılıcı düşürüyor. Ondan sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam alıyor kılıcı eline. Seni benim elimden şimdi kim kurtaracak diyor. Adam diyor ki affet beni ey Muhammed, işte ben ettim sen etme. E, beni affet diyor. Sa- tabi sahabe de görüyor bu olayı vesaire. E, Allah Resulü affediyor o adamı. Bu şekilde bir olay yaşanmış oluyor. Gene yolculuk esnasında tabi dönüyorlar. Bir yerde gene konaklıyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam iki kişi nöbetçi olaraktan dikiyor. Bir tanesi Ensar'dan, bir tanesi Muhacir'den. Biri Ammar bin Yasir Muhacir'den, biri de Abbad bin Bişir Ensar'dan. Bunlar da şimdi herkes uyuyor, bunlar kalmışlar. Kendi aralarında diyorlar ki gecenin bir yarısında sen nöbet tut, diğer yarısında ben tutayım. Tamam diyor. Ammar bin Yasir yatıyor. Abbad bin Bişir kalıyor. Dururken de namaza duruyor. Namaz, namaz kılıyor. Arkadan biri bunları takip etmiş. Okunu alıp fırlatıyor. İsabet ediyor şeye, Abbad bin Bişir'e namaz esnasındayken. Adam oku çekip çıkartıyor, namaza devam ediyor. Sonra ikinci oku fırlatıyor. Onu da çekip çıkartıyor, namaza devam ediyor. Üçüncü ok gelince adam dayanamıyor artık. Yanındakini uyandırıyor. Tabii Ammar bin Yasir uyanınca adam da hemen şey yapıyor. Kaçıyor gidiyor yani. İki kişi olduklarını anlıyor. Kaçıp gidiyor. Ammar bin Yasir diyor ki ey Abbad niye beni uyandırmadın da üç tane darbe almışsın. İlk darbede niye uyandırmadın beni? Diyor ki ben öyle bir Kur'an okuyordum ki, öyle bir sure okuyordum ki onu kesmek istemedim. Eğer Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın vermiş olduğu vazifeyi yapamamak korkusu olmasaydı ben bu namazı kesmezdim diyor. E, bu şekilde söylüyor Abbad bin Bişir. Yani arkadaşlar buna da değinmeden edemeyeceğim. Hakikaten de burada iki tane şey var. Ee, sahabede görmüş olduğumuz iki özellik. Birincisi ibadetteki iştiyakları, namaz kılmaları, Kur'an okumaları ve Allah'ın huzurunda böyle durmaları. Yani cihad esnasındalar zaten. Ee, savaştan geri dönmüşler, normalde ne olur? Yorgunum, argınım vesaire. Biz mesela e, bir yorgunluktan, bir meşgalden çıktığımız zaman, eve gittiğimiz zaman işte yatsı namazı vakti giriyor vesaire veya gecikmiş. Böyle bir hemen şey oluyoruz falan böyle işte e, zorlanıyoruz vesaire. Adam savaştan dönüyor.
Nafile namaz kılıyor bir de yani. Ondan sonra uzun uzun Kur'an okuyor. Ok geliyor, adam ok gelmesine rağmen durmuyor yani. Yani aradaki farkı görebiliyor musunuz yani? Adam mesela nasıl bir Kur'an okuyorsa, nasıl bir Allah'ın huzurunda olduğunu bilincindeyse artık, efendime söyleyeyim. Rabbim Celle Celaluhu bize de o şuuru nasip eylesin. Kur'an'ı hakkıyla okumayı bizlere nasip eylesin. Amin. İkincisi, verilen görev göreve duyduğu sadakat. Yani o görevi mesela o anda onu düşünmüş mesela. Yani o görev şeyinden dolayı, iştiyakından dolayı zaten Ammar bin Yasir uyandırıyor. Yoksa uyandırmayacak. Diyor ki Allah Resulü'nün vermiş olduğu görevi yapamama korkusu olmasaydı. Yani verilen görevi de hakkıyla yerine getiren, yaptığı işi en güzel şekilde yapmaya çalışan insanlar bunlar. Sahabeden bahsediyorum. Rabbim Celle Celaluhu bize de yapmış olduğumuz işi hangi iş olursa olsun arkadaşlar, yaptığı işi en güzel şekilde yapmayı bizlere nasip eylesin. Amin. Yani görev bilinci nasip eylesin bize. Amin. Gene yol esnasında dönüş yolunda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sahabeden bir tanesiyle konuşuyor. Cabir bin Abdullah. Geride kalmış zayıf bir devesi var Cabir'in radıyallahu anh. Allah Resulü de böyle bir merak ediyor. Nasıl gidiyor vesaire diye konuşmaya başlıyorlar. Allah Resulü soruyor ona, diyor ki evli misin bekar mısın diye soruyor. E, evliyim ey Allah'ın Resulü diyor. E, dulla mı evlendin yoksa kız kızla mı evlendin diye soruyor. Diyor ki ben dul birisiyle evlendim. Niye diyor soruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Diyor ki benim babam Uhud'da şehit oldu. Yedi tane kız kardeşim var. Ya böyle bir kadınla evlendim ki yani onlara da baksın, evi çekip çevirsin diye o şekilde yaptım diyor. Tamam diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bana diyor bu deveni satar mısın diye söylüyor. Satarım ey Allah, yok ben sana hibe edeyim diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a. Yok diyor, ben de pazarlık yap diyor. Pazarlık yapıyorlar. Bir okka altına Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam anlaşıyor. Cabir radıyallahu anh. Ondan sonra tabii böyle aralarında şu, bu şekilde muhabbet geçtikten sonra Medine'ye varıyorlar. Cabir radıyallahu anh Medine'ye gittikten sonra deveyi alıyor getiriyor işte mescide. Peygamberin ashabı görüyor onu. İşte Allah Resulüne haber veriyorlar. Allah Resulü ona diyor ki bir okka altını verin. Devesini ona mübarek olsun diyor. Bu şekilde hem altını veriyorlar hem de deveyi vermiş oluyorlar. Aslında burada da biz şunu görmüş oluyoruz. Yine söylemiş olalım bunda. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabına karşı duymuş olduğu merhamet, şefkat ve onlarla ilgi ve alakasını görmüş oluyoruz. Yani sahabesinden birini görüyor, işte zayıf bir devesi var. Ondan sonra şimdi evli olup olmadığını merak ediyor, durumu nasıl vesaire. Ee, ve biraz daha durumu kötü olduğunu görünce ona yardım etmek istiyor. Yardım ederken bilene e, onu böyle biraz daha şey yap, mahcup duruma düşürmemek için e, deve pazarlığı yapıyor. Devesini de kendisine bırakıyor. E, yardımını da yapmış oluyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Biz buradan bunu görmüş oluyoruz. Bizim de böyle olmamız lazım arkadaşlar. Yani çevremizdeki insanlara karşı duyarlı olmamız gerekir. Durumları nasıl gidiyor, bir sıkıntıları varsa bunları çözmeye çalışmamız gerekir.
Kendi ailemize karşı, karşı arkadaş çevremize karşı vesaire e, farkında olmak gerekiyor diye söyleyelim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'da da bunu görmüş oluyoruz. E, bu olaydan çıkartacağımız derslerden bahsedeyim hızlıca. Birkaç tanesini söyledik ama e, ilk olarak arkadaşlar az önce bahsettim ya olayın ismiyle alakalı. Zatur Rika deniyordu olayın ismi. Niye Zatur Rika diyorlar? Çünkü bez parçaları bağlamışlar ayaklarına. Arkadaşlar biz buradan gene neyi görmüş oluyoruz? Sahabedeki Allah yolunda terleme, Allah yolunda koşturma, Allah yolunda canlarıyla mallarıyla mücadele etme ve burada imkanları olmasa bile ne, sıkıntı içerisinde olsalar bile buna sabretmeleri ve vazifeden, görevden, cihattan, Allah yolundan geri kalmadıklarını görmüş oluyoruz. Yani düşünün adam mesela benim ey Allah'ın Resulü benim devem yok, benim atım yok, benim bineğim yok, ben gelmiyorum diyebilir miydi mesela? Diyebilirdi. Münafıklar zaten böyle yapıyorlardı. Münafıkla Müslümanın biraz daha farkı ortaya çıkmış oluyor aslında. Ama Müslümanlara bakıyorsun kesinlikle böyle bir şey yapmıyorlar. Yani hakikaten de e, buradan ciddi anlamda ders çıkartmak lazım arkadaşlar. Yani biz az önce bundan bahsettim. Bir namaz kılacağız diyelim. Namaza bile eriniyoruz bazen mesela. E, ama adam ayakları parçalanıyor. Yani tırnakları sökülüyor. Gene de ibadetten, cihattan geri durmuyor yani. Biz böyle sıkıntılar çekiyor muyuz arkadaşlar? Biz böyle sıkıntılar çekmiyoruz. Yani hakikaten de biz çok rahat içerisindeyiz. Bu rahattan, bu konfor alanından çıkmamız gerekiyor. Bir sirkelenmemiz gerekiyor. Bir şeyler yapmamız gerekiyor diye söyleyelim. Biz bunu zaten sahabede sürekli görüyoruz. Bir de e, burada şöyle bir olay da var bu arada. Bu olayı bize aktaran Ebu Musa el-Eşari bunu naklediyor. Ravi diyor ki bunu naklederken bize böyle bir utandı diyor. Niye utanıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Yani Allah yolunda yapmış olduğu bir fedakarlığın sanki böyle gün yüzüne çıkartıyormuş gibi, bunu gösteriyormuş gibi hissettiğinden dolayı utanıyor. Bunu söylemek istemiyor aslında. Söylemesinin sebebi de olayı nakletmek. Yani böyle bir olay oldu. Bunun ismi bundan dolayı böyle oldu diye olayı naklediyor aslında. Bunda bilen arkadaşlar ne yapıyor? İhlaslı davranıyor aslında. Yani e, biz buradan ihlas ahlakını görmüş oluyoruz. Biz de bir iyilik yaptığımız zaman bunu cümle aleme duyurmamamız gerekiyor. E, mümkün mertebe saklamamız gerekiyor. İnsanlara gösteriş yapmamamız gerekiyor. Bunu da görmüş oluyoruz sahabeden. Gene aynı şekilde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın az önce bahsetmiş olduğumuz olayda hani kılıç muhabbetinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı Allah Azze ve Celle nasıl koruduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'a nasıl güvendiğini, nasıl tevekkül ettiğini, Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmadığını, yani korkmaması gereken şeylerden korkmadığını görüyoruz. Yani adamın elinde kılıç, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam uykudan uyanmış. Normal bir insan olsa ne olur arkadaşlar? Belki de tir tir titrer. Ama Allah Resulü Allah Azze ve Celle öyle bir heybet vermiş ki seni belimden kim kurtar? Allah kurtaracak diyor direkt. Allah Azze ve Celle'ye karşı hüsnü zannına bakın. Ve Allah Azze ve Celle onu koruyor mu arkadaşlar? Koruyor. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor ki Allah seni insanlardan koruyacaktır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam özel bir şekilde. Ama bunun genel bir koruma şeyi de var arkadaşlar. Bütün insanlar için geçerli olan bir şey. Allah Resulü bunu da söylüyor. Diyor ki ihfazillâhe yahfazke. Sen Allah'ı koru ki Allah da seni korusun.
Sen Allah'ı koru ki yöneldiğin her yerde Allah'ı bulasın. İsteyeceğin zaman Allah'tan iste. Yardım talebinde bulunacağın zaman Allah'tan yardım talebinde bulun. Bil ki bütün bir toplum, bütün bir ümmet bir araya gelse sana zarar verebilmek için sana hiçbir zarar veremezler. Sadece Allah Azze ve Celle'nin senin hakkında takdir etmiş olduğu zararı sana dokundurabilirler. Gene bütün bir ümmet bir araya gelse sana bir fayda vermek için sana hiçbir fayda veremezler. Sadece Allah Azze ve Celle'nin senin hakkında takdir etmiş olduğu hayrı sana dokundurabilirler diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bu şuurda olmak lazım arkadaşlar. Allah'ın hudutlarını korumak gerekiyor. Allah'ın emir ve yasaklarını korumamız gerekiyor ki biz ihtiyaca düş- ihtiyaç sahibi olduğumuz zaman, darda kaldığımız zaman, sıkıntıda kaldığımız zaman Allah Azze ve Celle bize yol göstersin. Allah Azze ve Celle bizim yardımcımız olsun. Mesela Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi kutsi diyor ki kulum bana en çok farz olan ibadetlerle yaklaşır ve nafilelerle de nafile yapa yapa artık ben onu severim diyor. Ben onu sevdiğim zaman onun gören gözü, işiten kulağı, tutan eli, yürüyen ayağı olurum diyor Allah Celle Celaluhu. Bu nasıl oluyor arkadaşlar? Biz Allah Azze ve Celle'ye kulluk yaptığımız zaman, farz olan ibadetlerimizi yerine getirdiğimiz zaman, bunun üzerine nafileleri de ekleyip Allah'ın emir ve yasaklarını riayet ettiğimiz zaman işte o zaman Allah Azze ve Celle bizim yardımcımız oluyor. Allah Resulü'nde de bunu görüyoruz. Allah Resulü'nde de bunu görmüş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar Zatur Rika e, olayı bu şekilde. E, son olarak bir meseleden daha bahsedip bitirelim. Bu yıllarda gene Hicri dört beşlerde ikinci Bedir gazvesi oluyor. İkinci Bedir gazvesi. Nedir bu ikinci Bedir gazvesi? Hatırlarsanız Uhud Savaşı'nda Müslümanlar dağa çekilmişlerdi ve Ebu Sufyan gelmişti. İşte böyledir, harp böyledir. Bir siz kazanırsınız, bir biz kazanırız. Bir yıl sonra, tam olarak bir yıl sonra Bedir bölgesinde buluşalım, bir savaş daha yapalım demişti. Allah Resulü de bunu kabul etmişti. Bu şekilde sözleşmişlerdi. Tabi tam olarak şu an zamanı. Hicri dört, e, tam olaraktan bir yıl geçmiş aradan. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve sahabesi hazırlık yapıyorlar. Tabi Mekke tarafı da hazırlık yapıyor. Yola çıkacaklar. Ama Mekke tarafında şöyle bir şey var. Çıkmak istemiyorlar. Neden? O dönem, o yıl Mekke'de bir kıtlık olmuş. İşte ürünler doğru düzgün verilmemiş, hayvanlar telef olmuş vesaire. Ondan dolayı çıkmak istemiyorlar. Ebu Sufyan'ın içinde bir korku var. Nuaym bin Mesud adında bir tane adam var. Mekke'ye geliyor. Ebu Sufyan'la görüşüyor. Ebu Sufyan ona diyor ki bak diyor ey Nuaym, bu adam da böyle siyaseti iyi bilen, iyi propaganda yapan bir adam. Müslüman değil. Diyor ki ey Nuaym, ben sana yirmi tane deve vereyim. Bunun karşılığında sen şöyle bir şey yap. Medine'ye git ve bizi övebildiğin kadar öv. Mekke'de şöyle bir ordu toplandı, şu kadar kişiler, şu kadar kişi toplanmışlar, size doğru geliyorlar. Sakın onlara karşı savaşa girişmeyin diye böyle bir propaganda yap diyor. yirmi tane de güzel sana böyle besili en güzel develerimizden vereyim diyor. Adam da kabul ediyor bunu.
Müslümanlar tabi hazırlık içerisindeler. Nuaym bin Mesud gidiyor, böyle bir propaganda yapıyor. Övebildiği kadar övüyor. Tabi Müslümanlar da böyle bir şey oluyorlar yani, çekiniyorlar. Bu dillendirilmeye başlanıyor vesaire. Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anh bunu duyuyorlar. Ve Allah Resulü'nün yanına geliyorlar. Diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, böyle böyle bir olay var. Mekkeli müşrikler çok kalabalıklarmış, çok güçlülermiş. Ee, ne yapalım ne edelim? Bu şekilde bir insanlarda bir korku oluştu. Ama kendi fikirlerini hemen söylüyorlar. Ama diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, biz bir söz vermiştik. Ne olursa olsun o sözün arkasında durmamız lazım diye kendi fikirlerini de bu şekilde söylüyorlar. Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anh. Allah Resulü de tabii onlara katılıyor. Ve çıkıp bir konuşma yapıyor insanlara. Diyor ki ey insanlar, biz bir söz verdik. Sözümüzün arkasında duracağız. Sizden bir taneniz bile gelmese ben gene de tek başıma gider savaşırım diyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Tabi insanlar bunu duyar duymaz, Allah Resulü'nün bu konuşmasını duyar duymaz hemen içlerindeki bütün korkular gidiyor. Hazırlıklarını yapıyorlar ve tamam ey Allah'ın Resulü, sen nereye biz oraya, biz de seninle, seninle beraber geleceğiz diyorlar. Müslümanlar ve sahabesi bu şekilde yola çıkıyorlar. Gidiyorlar işte Bedir bölgesine, Bedir kuyularının oraya. Orada sekiz gün boyunca duruyorlar. sekiz gün boyunca bekliyorlar. Bakıyorlar ki ne gelen var ne giden var. Müşrikler hani kalabalıklardı, şöyleydi böyleydi bilmem ne. Kimse gelen giden yok. Mekkeli müşrikler de bu arada yola çıkmışlar. Ee, yolun bir kısmında Ebu Sufyan diyor ki artık yok biz gidemeyeceğiz artık yani. Ee, kıtlık var, şöyle var, bu var bilmem ne. Ondan dolayı biz ben geri dönüyorum. Bir dileyen gelsin diyor. Ve geri hepsi birden geri dönüyorlar. Bu şekilde savaş olmamış oluyor. İkinci Bedir Gazvesi bu şekilde bitmiş oluyor. Müslümanlar da geri dönüyorlar.
Bu Uhud Savaşı'ndan önce mi böyle bir sözleşme oluyor yoksa
Sonra, sonra. Uhud Savaşı'nın hemen akabinde. Müslümanlar dağa çekiliyorlar ya.
Evet.
Ebu Sufyan orada kendi şey yapıyor. Böyle bir e, söz atıyor ortaya, teklifte bulunuyor.
Teklifte bulun.
Ama kendi gelmiyor. Şimdi bizim buradan da çıkartacağımız dersler var arkadaşlar. Birincisi, tarihten bu yana Nuaym bin Mesud gibi propaganda yapan insanlar değişmemiştir. Yani para karşılığında, bir menfaat karşılığında yalan haber uyduran, yalan propaganda yapan ve kitleleri yönlendirmeye çalışan insanlar her zaman olmuştur. Şu anda da olmaktadır. Ve bu çok önemli bir şeydir arkadaşlar. Mesela günümüzde bazı işte haber kaynakları var. Kitleyi elinde, elinde bulunan insanlar var. Bu adamlar bu bulundur, ellerinde bulundur, bulundurdukları kitleyi nasıl kullanıyorlar arkadaşlar? Nasıl yönlendiriyorlar? Adama parasını veriyor. Diyor ki senin paran kaç para? Sen kaç parasın? Parasını veriyor. Benim dediklerimi diyeceksin diyor. Adam da aynı şekilde söylüyor. Niye arkadaşlar? Bunlar parayla çalışan insanlar. E, paranın kulu olmuş olan insanlar. Bu şekilde propaganda yapıyorlar. Ve yapmış oldukları propaganda da hakikaten de işe yarıyor. Yani e, güçsüz olan insanları güçlüymüş gibi gö- gösteriyorlar. Zalim olan insanları mazlummuş gibi gösteriyorlar. Mazlum olan insanları zalimmiş gibi gösteriyorlar.
Bakın mesela yedi Ekim olayında hani e, Aksa tufanı oldu. İşte Müslümanlar o panayırı bastılar. Efendime söyleyeyim. Orada bazı esirler aldılar. Ki orası da bu arada yerleşimci olan insanlar. Yani Gazze'nin dibinde aynen öyle.
İşgalci, yerleşimci değil.
İşgalci desek daha iyi olur. Yani adam geliyor, Müslümanın evini alıyor, sen buraya oturacaksın diyor. Yani bunun işgalden ne farkı var? Yani böyle insanlar gelmişler orada bir de şey yapıyorlar. Gösteri yapıyorlar, dans ediyorlar, bilmem ne yapıyorlar falan filan. Müslümanlar onlara saldırınca adamlar gelip kendileri helikopterlerden kendi insanlarını vuruyorlar. Sonradan bu sonradan çıktı bu piyasaya. Kendi adamlarını vuruyorlar. Ama buna rağmen hangi propaganda yapıyorlar? Diyorlar ki işte bunlar geldiler. İşte kadınları öldürdüler, çocukları şunları öldürdüler, bunları öldürdüler diye propaganda yapıyorlar. Halbuki gelmiş kendileri öldürmüşler yani. Ateş açmışlar vesaire. Bu şekilde e, ve hakikaten de birçok insan başta buna inandı yani. Bu şekilde söylemeye başladılar. Onun için arkadaşlar şey önemli. Haber kaynakları, efendime söyleyeyim kitle iletişim araçları, işte günümüzde sosyal medya ve bu şekilde yapılan propagandalara bir Müslüman şey yapmaması gerekiyor. İtibar etmemesi gerekiyor. Bir haber geldiği zaman bunu sorgulaması gerekir. Zaten Allah Azze ve Celle öyle söylüyor. Size bir fasık haber geldiği zaman onu sor, araştırın diyor Allah Azze ve Celle. Ya bugün belki de çağımızın en büyük hastalıklarından bir tanesi bu arkadaşlar. Yani sosyal medya var ya, internet var ya, herkes bir şey duyuyor, hemen duyduğunu hemen naklediyor. Yani doğru mudur, yanlış mıdır, yalan mıdır? Kendi de bir şey ekleyerek aktarıyor hatta. Yani belki de çağımızın en büyük böyle ahlaksızlıklarından bir tanesi bu. İnsanlar Allah Azze ve Celle'nin en büyük haram kılmış olduğu şey olan iftirayı çok rahat bir şekilde işliyorlar. Araştırmadıklarından dolayı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne diyor arkadaşlar? Sizden birisine her duyduğunu aktarması yalan olarak yeter diyor. Her duyduğunu aktarması sizden birine yalan olarak yeter diyor. Ne yapmayacağız arkadaşlar? Her duyduğum, duyduğumuzu aktarmayacağız. Bir şey gördüğümüz zaman ya bu böyleymiş deyip de yaymayacağız. Ayaklı gazete gibi. Dikkatli olacağız. Velev ki sevmediğimiz insanlar olsa bile ne? Velev ki nefret etmiş olduğumuz insanlar olsa bile ne? Sevmediğimiz, bizden olmayan insanlar olsa bile ne yapmayacağız arkadaşlar? Duyduğumuz her şeyi aktarmayacağız. Allah Azze ve Celle ayet-i kerime ne diyor? Bir kavme olan öfkeniz, bir kavme olan kininiz sizi adaletten saptırmasın. Yani düşmanımız olan insanlara karşı bile ne? Adaletle davranmamız gerekiyor. Onlar hakkında bile iftira atmamamız gerekiyor. Yani arkadaşlar bugün mesela görüyorsunuz işte falanca hoca var, o bilmem nerenin ajanı, bu bilmem nerenin ajanı, o bilmem nerenin uşağı. Ya adam yanlış fikirlere sahip olabilir. Adam yanlış şeyler anlatıyor olabilir. Sen gel onu anlat. Niye bilmem nerenin ajanı? Nereden biliyorsun sen oranın ajanı olduğunu adamın? Ya öyle değilse mesela. Kıyamet gününde bunu ispatlayabilecek misin? Allah Azze ve Celle sana bunu sorduğu zaman Allah Resulü diyor ki kim birine bir iftira atarsa, onda olmayan bir şey ona söylerse Allah Azze ve Celle onu bir çukurun içerisine atacak ve o şekilde orada kalacak diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ondan dolayı arkadaşlar ağzınızdan çıkan şeylere dikkat edin. Yaymış olduğunuz şeylere çok dikkat edin. Velev ki düşmanınız olsa bile diye söyleyelim.
Bir de arkadaşlar bu kitle iletişim araçlarını bizim çok iyi kullanmamız gerekir. Propaganda araçlarını bizim çok iyi kullanmamız gerekiyor. İyi yönde propaganda yapabilmek için. Değil mi? Çünkü insanlar etkileniyorlar yani. Yani bir şey duydukları zaman iyi bir şey olabilir, kötü yönde olabilir. Yani bunun her iki tarafı da olabilir. Çünkü Allah Resulü de bunu kullanıyor. Allah Resulü'nün şairleri var. Mesela bu olaydan sonra Allah Resulü'nün şairleri hemen Mekkeli müşrikler aleyhine sözler söylediler. Haklı olarak. Yani söz veriyorsunuz, sözünüzde durmuyorsunuz. Savaş meydanına çıkmıyorsunuz. Bu propagandayı ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? Kullanmak gerekiyor. Günümüzde bu ne arkadaşlar? İnternet, sosyal medya, artık ne tür araç varsa Müslümanların bunu kullanıp insanlara ve kitlelere ulaşmaları gerekiyor. Bunun için çaba sarf etmemiz gerekiyor. Bunu en güzel şekilde yapmamız gerekiyor. Şimdi ikinci olarak arkadaşlar biz buradan şunu görüyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın liderlik özelliğini görüyoruz. Yani Allah Resulü'ndeki cesaret, toplumu yönlendirmesi, insanlara teşvik etmesi. Hakikaten de mesela bir Ebu Sufyan'a bakın, bir Allah Resulüne bakın. Allah Resulü ne diyor? Hiçbiriniz gelmese ben tek başıma gideceğim diyor. Ebu Sufyan ne diyor? Ben gidiyorum, siz geliyorsunuz, ne yapıyorsanız yapın diyor mesela. Tam tersi. Yani onun için insanlar zaten arkadaşlar bazı insanlara bakarlar. Liderlere bakarlar. Toplumun önünde olan insanlara bakarlar. Acaba onlar ne diyecek diye bakarlar. O yüzden lider olan insanların, toplumun önünde olan insanların söyleyeceği sözler, yapacağı hareketler çok önemlidir. Mesela yıllar sonra Ebu Bekir radıyallahu anh döneminde aynı olaylar oluyor. Riddet hadiseleri oluyor. İnsanlar dinden dönüyorlar. Ebu Bekir radıyallahu anh onlara savaş açacak. Ömer radıyallahu anh bilene şey diyor. Yani bunlar da Müslümanlar nasıl savaşacağız falan. Diyor ki vallahi hiçbiriniz benimle gelmese ben gider tek başıma onlarla savaşırım. Hiçbiriniz benimle gelmese ben tek başına onlarla savaşırım diyor. Kimden öğreniyor bunu arkadaşlar? Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan öğreniyor diye söyleyelim. Biz de bunu kendimize ders olaraktan çıkartabiliriz. Rabbim Celle Celaluhu anlatmış olduğumuz meselelerle amel etmeyi bizlere nasip eylesin. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın ahlakıyla ahlaklanmayı bizlere nasip eylesin. Amin. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.